Evet gençler, gördüğünüz gibi burada kardeşime Facebook açtık. Ee, onun linkini hatta ben şöyle bir Face'te paylaşayım benim. Bunu ben bir kendi profilimde paylaşayım. Egemen'e Face açtık diye. Selam gençler ve bugün yeni bir videoyla beraberiz. Bugün arkadaşlar e, soru cevap yapıyorum. Hashtag Gökdeniz'e soruyorum hashtag ile bana sorduğunuz sorulara cevaplıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl sorular sormuşsunuz, çok merak ettim. Daha doğrusu biliyorum ama neyse, hadi bakalım sorularımız, ilk sorumuzu alalım. Cem Solak demiş ki kardeşine Facebook açacak mısın? Evet, kardeşime Facebook bile açtık bile arkadaşlar. Şöyle hatta göstereyim. Evet gençler, gördüğünüz gibi burada kardeşime Facebook açtık. Ee, onun linkini hatta ben şöyle bir Face'te paylaşayım benim. Bunu ben bir kendi profilimde paylaşayım. Egemen'e Face açtık diye. Egemen'e Facebook açtık, link yorumda, eklemeyi unutmayın yazdım. Bir de bırakayım şöyle bir yorum hatta şöyle bir dakika Egemen'in. Arkadaşlar Egemen'e şöyle bir Face açtık. Şöyle istek de gelmiş hatta, şunu da bir kabul edelim. Habire bildirim geliyor hatta şöyle Trakya Üniversitesi falan. Şu anda Cem, annem ekli, Mehmet Yılmaz, bir de ben ekleyeyim arkadaşlar. Egemen hatta şu an değiştirmiş bile profil resmini. on beş dakika önce falan açtık. Videodan önce açtım yani. Video hazır olsun diye sormuşlar yani kardeşine Facebook açacak mısın diye. Şöyle hatta sordular. İki kişi beğendi. Şimdi istek gelmeye başladı zaten ondan. Bana da iki tane istek geldi. Evet, kardeşime Facebook açtık. Açıklama kısmında linki bulabilirsiniz ve yorumlarda bırakacağım. Onu da ekleyin, takip edin yani, çocuk sevinsin. Hadi devam edelim. İkinci sorumuz ise arkadaşlar Mehmet Yılmaz'dan gelmiş, yani Yörük adamdan. Kanalın ismini değiştirecek misin? Arkadaşlar ben bugün Face'te bir durum attım. Kanalımın ismini değiştireyim mi değiştirmeyeyim diye. Bayağı kişi kanalını değiştir dedi. Değiştiririm büyük ihtimal. Gökdeniz Alban yapacağım, biliyorsunuz ki ben genç ailesinde artık yokum. Öyle duruyor. Ee, dediğim gibi belki değiştirebilirim, belki değiştirmem belli de olmaz. Hayırlısı diyelim, geçelim. Çağrı Düztepe demiş ki YouTube eğer kanalını kapatırsa yeni kanal açar mısın devam etmek için? Evet, tabii ki de açarım. Hem de şu an bu kadar kitle olduğuna göre devam ederim yani. Face'te zaten duyururum yeni kanal açtım diye, zaten oradan bir bin abone falan gelir. Pes etmek yok, devam. Ünalcan demiş ki kardeşinden nasıl bir intikam alacağım? Yani ben bunu daha düşünmedim gençler. Nasıl alırım ben de bilmiyorum ama yorumlara bırakın. Ben hepinizin yorumlarını teker teker okuyorum kardeşime ne yap şakası yapacağım için. Ee, bakıyorum, en güzel olanını yapmaya çalışıyorum sizler için. Neyse, öteki soruya bakalım. Damla Sarıyaroğlu demiş ki annem ve baban YouTube'da senin videolarını izliyor mu? Veya annem ve babanın haberi var mı YouTube kanalından? Annem ve babam beni izliyor. Ee, annem ve babamın da haberi var YouTube'dan. Video çektiğimden haberi var. Yani olumsuz karşılar biraz ama haberi var. Tunağan Türk Aslan demiş ki YouTube'a ilk başladığımda dalga geçenler oldu mu? Hem de baya baya oldu arkadaşlar. Sizde de böyle dalga geçenler olur büyük ihtimal. Çünkü ben yaşadığım için biliyorum. Baya kişi dalga geçti. Hatta bana bot diyenler bile oldu bizim burada. Şimdi yine hepsi yallak oldu. Hepsi yanımdan ayrılmıyor. Abone yükseldikçe gördüğünüz gibi yanınızdan ayrılmıyorlar. Burak Erten demiş ki ciddi bir sevgilim var mı şu anda? Arkadaşlar şu anda benim sevgilim falan yok. Ciddi ciddi bir sevgilim yok. Çağlar Emin Güvel demiş ki video için uzak yerlere gidecek misin? Evet, video için uzak yerlere gitmeyi düşünüyorum. Röportaj falan yapmayı düşünüyorum. Hele bir yüz bin olalım. Şu anda hedefim yüz bin zaten. Hayırlısı dedim, buna da hayırlısı dedim. Evet gençler, e, sorularınız bu kadardı. Kısa bir soru cevap videosu oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kardeşimin face'i de açıklama kısmında ve yorumda bulabilirsiniz. Onu da ekleyin, takip kardeşim arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi kanalımın ismi de değiş değişebilir. Gökdeniz Alban da olabilir. Olursa yani şaşırmayın. Esmer bir gençten değiştirebilirim onu, Gökdeniz Alban yapabilirim. Neyse, like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Touch it, bring it.
Boss.